Arkadaşlar hepinize günaydın. Tarama listemizin 5. hissesi Polteknik Metal'le beraberiz. Hemen hızlıca teknik analizimize geçmek istiyorum. Poltk, değerli dostlar, şurada bir alt kanal desteği görüyorum. Güzel de bir çalışma yapmış. Klonlayalım bakalım nerelere temas edecek. Evet, çok güzel. Arkadaşlar bu kanallarda klonlamayı kullanırsanız daha sağlıklı veriler üretebilirsiniz. Şimdi bizim kanalımız bu şekilde görüyorum ben. Değerli arkadaşlar. Bir şeyi merak ediyorum. Yani güzel bir kanal dibi çalışması yapmış arkadaşlar Poltk. Tabii ben burada uçar kaçar konuşmak istemiyorum. Kanalımı sileyim şimdi rahat rahat destek ve dirençlerimize bakalım. Yani kanal dibinde ben şahsen pozitif görüyorum. MACD'ye bakalım. MACD al bölgesine doğru. Evet, al bölgesine geçmiş, kırılımı yapmış. RSI keza aynı şekilde pozitif. Açıkçası pozitif görüyorum. Bizi nerelere götürür? Bunu merak ediyorum. Şöyle baktığımız zaman 0.618'in üstünde bir kapanış almış. Kanalımıza girmiş. Poltk tekrardan EMA 5, EMA 20 yukarı yönlü kesmiş. Güçlü kesmiş. Burada arkadaşlar 674'ün üstüne bir kapanış gelirse şurayı tekrardan bir test ederiz. Ara direncimiz. Şurayı unutmayın. Önceki zirvemiz 720'leri bir test ederiz. Şimdi 720'nin üstüne kapanışlar gelirse 1.618'e kadar 9.30'ları görebileceğimizi düşünüyorum ben. Yukarı yönlü.
Ama olumsuz bir hava oluşur ise umarım oluşmaz yatırımcılar için. Aşağıda bizi bekleyen tekrardan 0618 621 lira desteği, 585 ve güçlü destek olarak da 548 liraları söylememiz mümkün. Poltk benim için pozitif ayrışıyor. Çünkü takipçimiz de bize tarama listemizde güçlü al vermiş. Bu hafta özel olarak takip edeceğim bir hisse. Umarım yatırımcılarını üzmez arkadaşlar. Poltk için yorumumuzu bu şekilde. Bu hafta izlemeye takip edelim. Hepinize teşekkür ediyorum.